Herkese merhabalar sevgili dostlar. on beş Ocak Çarşamba günü İstanbul Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. İstanbul'da bizleri bekleyen yedi koşulu bir program var. Şimdi size bunun tahminlerini sunacağız bilginize. Şanlıurfa tahminleri de kanalımızda mevcuttur. Ortada dokuz koşulu program var. Tabii iki altılı olması sebebiyle biraz daha fazla bütçe ve e, ayırmak durumundayız haliyle. E, takdir edersiniz ki daha fazla yarış olduğu için oraya daha fazla ağırlık vermemiz gerekiyor. O yüzden İstanbul ve Şanlıurfa'nın bizim için şu anda e, durumu bu yönde. E, size de belirtiyorum ki hani Şanlıurfa videosu da yayında, ona da yönelebilirsiniz, bakabilirsiniz, izleyebilirsiniz. Kanala abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim. Zorunlu değildir ama dileyenler bize katıl üyesi olarak veya teşekkürler üzerinden de destekte bulunabilirsiniz. Bu destekler dediğim gibi zorunlu değildir ancak sadece destek amaçlıdır. Teşekkürler butonu videoyu beğenme işaretinin sağ tarafında bulunmakta. Orada daha fazla seçeneğini seçip istediğiniz şekilde bir destekte bulunabilirsiniz. Katıl üyeliği de destek olduktan sonra her ay kendisi yenileniyor ve dileyenler bunu istediğiniz zaman zaten iptal edebiliyorsunuz bilginize. Genel hatırlatmaları yaptığımıza göre geçebiliriz tahminlere. Üçlü Ganyan ilk ayağıyla başlıyoruz. Saat üçte koşulacak İstanbul'da satış üç düzeyinde üç yaşlı İngilizler bin beş yüzde sentetiğe çıkıyor. Arkadaşlar bu satış koşullarındaki bir, iki, üç, dört sadece miktarla ilgilidir. Atların handikap puanı veya şart gelir düzeyiyle ilgili bir anlam ifade etmiyor bilginize. Onu belirteyim. Şimdi bizim bu yarıştaki favorimiz genel performans durumunu göz önünde bulundurarak Mehmet Kaya idaresindeki iki numara Lynx olmuştur. Bunu söyleyebilirim. Yani Lynx'e burada tabii rakip çıkacaktır. Ama Lynx'i ben size şöyle ufaktan bir göstereyim performans olarak ne koştu ne etti. Yani kısa vade dokuz bir yarışta ikinciliği olan bir safkandan bahsediyoruz. on dört Aralık tarihinde bu geldi. Tabii son yarış istediğini alamadı. Ee, yani şart dörtte bir beşinciliği var. İstediğini alamadı. Ee, ama mesela kısa vade dokuzda ikinci olmuş bir attan bahsediyoruz en nihayetinde. O yüzden potansiyelinin yüksek olduğunun farkındayız. Ayrıca Kraliçe Elizabeth'te de e, yani ikinciliği, şey, iki, e, Kraliçe Elizabeth'te de grup iki ve yarışta beşinciliği var. O yüzden e, bunu da ayrı bir detay olarak belirtelim. Tabi burada e, rakip olarak görülebilecek isimler var. E, yani mesela Sheer Force e, ama Mehmet Kaya'nın mesela kendi safkanı ona değil Lynx'e biniyor burada. İşte Ali Yıldız'ın bineceği Bebeğim Oldun var. on bir gün evvel üçüncü olan. on bir gün evvel ikinci olan Best Ali var ama bu safkanların ben Lynx'i geçebileceğini zannetmiyorum. Bu yüzden iki numarayı burada sizlere tek olarak bırakıyorum arkadaşlar. Üçlü Ganyan ilk ayağında. İkinci koşuya geldim. Saat üç buçukta on dört handikap, üç yaşlı İngilizler iki bin metre sentetik pist yarışı, yedi adet safkan start almakta burada. Altılı Ganyan'ın ilk ayağındayız. Arkadaşlar buradaki favorimiz yani otuz beş gün evvel kazandığı yarışla birlikte Vedat Abiş idaresindeki safkan Bahama Mama bir numaralı safkan olmuştur. Favoridir dediğimiz gibi. Rakip olarak burada sizlere önereceğimiz safkan bir hafta evvel ikinci olan beş numara Riyad.
E, peşi sıra Ali Yıldız'da Harvey Wallbanger iki numara. E, yani en nihayetinde yarış kazanmış safkanlardan birisi yine. Ve daha sonrasında da dört numara Noble Star şeklinde oyunu genişletebiliriz. Onda da Enes Bozdağ olacak. Yani arkadaşlar buradaki sıralama bir beş iki dört şeklinde en fazla dört atlı oyun olmuştur. üç numara kızım Ela'yı dışarıda bıraktım. Yani bu bir tercihtir. Ee, tabii ki beş ata çıkan olabilir mi? Olabilir ama biz burada üç numarayı dışarıda bıraktık. Böyle bir kanaat getirdik. Evet, üçüncü koşuya gelelim. Saat dörtte Maiden dişi dört yaşlı Araplar bin beş yüz sentetik pist yarışı. Favoriye gelmeden önce dokuz at var, onu belirteyim. E, favori bir numara Gül Asya. Ahmet Çelik biniyor. Dış start tercihlerini dış kulvarı kapmış. iki hafta evvel ikincilik elde eden bir safkan. E, daha evvelki yarışında da ikinci olmuştu. Performansı çok yerinde. E, şu an bu formuyla birlikte kazanmaya çok yakın olacaktır. E, onu belirtelim. Bir numara Gül Asya'ya rakip çıkar mı burada? İnanın çok zor. Yani burada bir rakip çıkması çok zor. E, yani Yani Elsie Bak şansını deneyecek pek tabii. Esri Gün var yine. Kızıl Elmas var. Bunların hepsinin az da olsa şansı olabilir. Gelin Tülay keza öyle ama ben burada pek bu isimlerden bir şey geleceğini düşünmüyorum. Prenses ilk kez start alacak bir safkan. Onun için bir idman göstermek lazım. O da son çalışması Kenter. Tabii daha evvelki idmanını, daha evvelki idmanlarında iyi olduğunu biliyoruz ama ben Gül Asya'nın bu yarışı artık kazanacağını düşünüyorum. Bu yüzden bir numarayı burada altılı ganyan için bir bankotek olarak bırakıyorum arkadaşlar sizlere. Dediğim gibi rakipler olabilir ama çok düşük orandalar bunlar. O yüzden de ben gelebileceklerini zannetmiyorum. Bu sebeple bir numarayı tek olarak bıraktım. Dördüncü koşuya geldik. altı at start alıyor. yirmi bir handikap. Saat dört buçukta koşulacak. dört yukarı İngilizler bin beş yüz sentetik pist yarışı. Favorimiz bir numara Jack Sparrow. Enes Bozdağ idaresinde start alacak. yirmi bir gün evvel üçüncü olan Safkan bu seneki ilk startına çıkıyor. Sevdiği bir mesafede etkili koşmasını bekliyorum Safkan'ın. Ahmet Çelik idaresindeki Winner Gets It All üç numaralı Safkan burada Jack Sparrow'a rakip olacaktır. üç yarıştır ikinci olan, e, düzeltiyorum dört yarıştır ikinci olan, bunun son üçü sentetikte olan Safkan. yirmi bir güne veren son ikincilik elde etti. O da bu mesafeyi çok sever. Yine bu mesafede rakiplerine kıyasla en hızlı dereceye sahip olan isim aynı zamanda. Tabii Jack Sparrow'un ilerleyen yaşıyla birlikte Winner Gets It All birazcık daha avantajlı durumda da olabilir. Ama bunu tabii ki e, göreceğiz nasıl olacak, ne bitecek. E, bir de tabii beklenmeyen bir isim belki burada. My Little Girl iki numara Mehmet Kaya biniyor. Genel kalitesini yine bildiğimiz bir safkan. doksan sekiz gün arasıyla geliyor. E, bu mesafede henüz etkili bir yarış görmedi. Ama dört yaşında bir safkan olması ve doksan sekiz gün arası olmasını da hesaba katarsak e, daha iyi bir derece yapmasını e, ihtimali söz konusu olacaktır burada. O yüzden ben diyorum ki bir iki üç yapalım. üç atlı garanti bir oyun olsun burası. Bu şekilde burayı geçmeyi hedefledik.
Beşinci koşuya geldim. E, altı adet safkan start alıyor. Saat beşte koşulacak. Şart üç mücadelede dört yukarı İngilizleri. iki bin iki yüz metrede sentetik pistte izleyeceğiz. Arkadaşlar favorimiz bir numara Cool Star'dır. Görkem Özçelik idaresindeki safkan yirmi bir gün evvel kazandığı yarışta dikkat çekiyor. Tabii çok uzun bir yarış iki bin iki yüz. Her türlü sonuca açık olmak gerekecektir burada. Ama bir numara Cool Star alternatif tek olacaktır altılı ganyan için. Rakip hanesinde değerlendirdiğimiz isimlerse iki numarası Forza Ring Mehmet Kaya ile birlikte yirmi beş gün evvel de beşinciliği olan daha evvelki yarış ikinci tamamlamış bir safkan ve Ali Yıldız idaresindeki Anadolu Prensesi on bir gün evvel ikincilik elde etmiş bir safkan. Burada tercihlerde düşündüğümüz diğer isimler olmuşlardır. Ee, birazcık da sürpriz bir isim dört numara Bahreyn denenebilir. on sekiz gün evvel üçüncü oldu. Daha evvelki yarışlarını üst üste kazanmıştı. Vedat Abiş biniyor. Biraz düşük handikapından ötürü daha az tercih edilecektir diye düşünüyorum. Bu sebeple de biz burada ıskalamıyoruz. Bu ismi de es geçmeyip oyuna dahil etme fikrine sahibiz. üç at ya da dört at şeklinde düşünülebilir burası. Ama dediğim gibi Cool Star risk alanlar içinde bir alternatif tek olabilecek durumda. dört ata kadar çıkılabilir daha garanti oyun isteyenler için ama risk alanlar bir numarayı tek bırakabilirsiniz. Zaten bir tane banko varken ikinci bir teke gerek duyarsanız şayet burada bir numara Cool Star'ı yazabilirsiniz. Yoksa da Cool Star'ı tek bırakmayıp yanına iki, üç ve dört numaralı safkanları da ekleyip bir, iki, üç, dört yapabilirsiniz. Buraya kadar yolu vardır bu oyunun. Altıncı koşuya geldik. Saat beş buçukta Maiden dişi dört yaşlı Araplar bin beş yüz sentetik yarışı. Arkadaşlar burada bir numara Cemre Ateşi Ali Yıldız dersi izleyeceğimiz safkan favoridir. kırk dokuz gün evvel üçüncü oldu. Son altı yarışında peş peşe tabelalar yapmış bir safkan. Galibiyete hep çok yakındı. Bu yarışta da yine en yakın safkan konumunda gözükmekte. Tabii tek geçmiyorum bu ismi de, onu belirteyim. Çünkü burada düşündüğüm bir takım e, rakipler var. E, Tolga Yıldız'da yedi numara Güloba. Bunlardan birisi on bir gün evvel beşinci oldu. Daha evvelki yarışlarda tabelalarla gelmekte. E, ardına bu, burada hemen Adem Aslan'la Derin Demet üç numara diyeceğim. on bir gün evvel sekizinci olsa da bir önceki yarışı üçüncü tamamlamış bir safkan. E, peşi sıra Mehmet Kaya ile dokuz numara Uçmak altmış sekiz gün arasıyla ciddi bir sürpriz yaratabilir. Ve Ayhan Kurşun'la ilk startında Bint Tutu iki numaralı safkan. Onun da şöyle bir son idmanını gösterelim. E, elli altı yirmi sekiz şeklinde bir on iki Ocak'ta kum idmanı söz konusu Ankara'da e, çalışmış vaziyette safkan e, gözükmekte buradaki idmanı itibariyle. Evet, yani e, şu anda şartlar bu yönde arkadaşlar. E, dediğim gibi burada beş ata kadar bir e, oyun söz konusu. bir yedi dokuz e, burada e, bir de üç numara e, ve iki numara arkadaşlar. E, daha doğrusu sıralamayla gidersek bir yedi üç sonra dokuz sonra iki şeklinde bir sıralamayla oyunu planladık diyebiliriz.
yedinci ve sonuncu koşu saat altıda on altı handikap dişi dört tükar Araplar bin iki yüz sentetik yarışı. Yani burada şimdi izleyeceğimiz on beş adet safkan var. Favori olarak değerlendirdiğimiz isim bu koşuda birazcık daha sürpriz bir isim bence. Yani tabii şöyle bir yarış olduğunu düşünürsek burası bir handikap yarışı. Handikaplar biliyorsunuz ki böyle yarışlarda hani yüksekten aşağıya doğru sıralandığında kilolar da ona göre belirleniyor. Biz burada daha e, sürpriz olması beklediğimiz bir ismi favori görüyoruz. O da arkadaşlar e, açıkçası yani dediğim gibi hiç beklenmeyecek bir belki de safkan ama Eren Kadirler'le Şehnaz Longa dokuz numara çok dikkat edilmesi gereken bir safkan. üç hafta arası var. elli üç kiloda start alıyor. bir on dokuzlarda derece görebilmiş bir isim. E, burada e, sürpriz bir favoridir bizim bak, e, görüş açımıza göre diyebilirim. Devam ediyorum. Bir numara Dilan Kız. E, burada İbrahim Sefa Söğüt'le izleyeceğiz. yirmi beş gün evvel ikinci olan bir safkan. Mehmet Kaya ile beş numara Tarçın Kız yine tavsiye edeceğim sizlere. E, son yarışı yedinci kalsa da burada etkili koşabilir. Zülfikar Karabulut idaresi Şintay yedi numara sevdiği mesafede dört gün evvel kötü koşsa dahi burada iyi koşabilir. E, peşi sıra arkadaşlar burada oyuna ilave olarak üç numara Koşan Nur düşünebileceğiniz bir safkan. E, hakeza burada başka tuttuğunuz bir at varsa yine yazabilirsiniz. Yoksa bu şekilde de bırakılabilir. Evet, bu videonun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Ee, diğer video yine yayında seyredebilirsiniz. Şanlıurfa tahminleri diyorum. Kanala abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim. Ve tabii dileyenler bize katıl üyesi olarak veya teşekkürler üzerinden destek verebilirler. Ee, bu şekilde arkadaşlar herkese bol şanslar diliyorum.